Nazmiye ile Herkes İçin Yoga kanalıma hoş geldin. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Ve hazırsan bugün omurgayı canlandıracak, rahatlatacak kısa bir akış için rahat bir bağdaşa gel. İki oturma kemiğinin üzerinde de eşit ve dengeli bir oturuş bul. Ellerini avuç içleri yukarıya bakacak şekilde dizlerinin üzerine yerleştir ve bütün pratik boyunca nefesleri burundan alıp vermeyi hatırla. Ve kuyruk sokumundan başının tepesine kadar omurganın o doğal hattında uzamayı hisset. Ve sanki başının tepesinden bir ip seni yukarıya doğru çekiyormuş gibi o içeriden uzamayı bul ve oturma kemiklerini de bırak, mata doğru ağırlaşsın. Bütün dikkatin burundan alıp verdiğin nefeste. Nefesi doğal akışında sadece izle. Ve bunu yaparken omurganı kuyruk sokumundan başının tepesine kadar şöyle içeriden bir tara. Herhangi bir ağrı ya da herhangi bir his var mı? Dikkatini omurgana yönlendir. Ve nefesi bırak, doğal akışında kalsın. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından rahatça ver nefesi ve bunu 3 tekrar olacak şekilde yap. Ve bedenini, zihnini yapacağım pratik için hazırla. Ve hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Aldığın nefesi kollarla yukarıya doğru iyice uza. Ve nefesi verirken kollar yavaşça gelsin aşağıya doğru. Al nefes uza, o omurgadaki uzamayı hisset. Kollar aktif bir şekilde uzuyor ve nefesi verirken kollar gelsin yana. Devam et bu şekilde nefesinle birlikte. Nefes alıp yukarıya doğru uzadığında boynunu omuzlarına sıkıştırmadığından emin ol. Omurgan, boynun rahat olsun. Aldığın nefeste yukarıya doğru uza bir kez daha. Ve şimdi nefesi verirken sağ elini bedenin sağ yanına yerleştir. Sol avuç içi yukarıya doğru döndü. Önce sol kolunu yukarıya doğru iyice uza. Bedenin sol yanını bir uzat. Ondan sonra sol kolu sağ tarafa doğru gönder. Biraz sağ dirseğini bükebilirsin. Ve sol kalçayı mata doğru bastır. Sol kalça yerden kalkmasın. Nefes rahat. Nefesi tutma lütfen burada. Tutmadığından emin ol ve diğer taraf için sol elin geldi bedenin sol yanına. Sağ kolunu iyice önce yukarıya doğru uzadın. Ondan sonra sola doğru gitti. Yine sağ oturma kemiğin zeminde. Nefesler rahat.
Kal burada. Bırak açılsın bedenin sağ yanı, uzasın. Omurga rahatlasın. Nefesi verirken gel yavaşça ortaya. Al nefes, uza kollarla yukarıya ve nefesi verirken sol el sağ dize gelsin. Sağ el kalçanın arkasında sırtını destekleyecek bir şekilde yerleştir kalçanın arkasında bir noktaya. Aldığın nefesi uzat sırtı yukarıya doğru. Başın tepesi uzadın ve dön sağ omzundan geriye doğru bak. Ve burguyu biraz derinleştirmek için karın kaslarını aktifleştir. Sol elini sağ dize iterek daha derin bir burguya gir. Boynunu zorlamaktan kaçın. Rahat bir nefes al burada ve verirken gel yavaşça ortaya. Diğer tarafa geçmeden lütfen belinde herhangi bir sorun varsa, özellikle bel fıtığın, lütfen burguları derinleştirmekten kaçın. Aldın nefes, uzadın ve sağ elin sol dize geldi. Sol el kalçanın arkasında bir noktada ve sol tarafa burguya girdin. Belinde ya da omurganın herhangi bir bölgesinde bir sıkıntın varsa ya da vücudunda genel bir rahatsızlığın varsa lütfen önce doktoruna danış ve doktorun onayını aldıktan sonra pratiğini yap. Şimdi ortaya gel. Kolları ileriye doğru uzattın. Parmakları kenetle, avuç içlerini karşıya doğru çevir. Avuç içlerini karşıya doğru sanki itiyor. Aldığın nefesi yukarıya doğru bak, göğsünü parmaklarına, el parmaklarına doğru ittin. Yukarıya baktın. Nefesi verirken çeneni göğse doğru çekerken sırtını da kabart. Kürek kemiklerini birbirinden uzaklaştır. O sırt omurlarında o esnemeyi, o rahatlamayı bir hisset. Buna devam et. Hareketi özellikle o sırt omurlarında, sırt bölgesinde yap. Boynun rahat. Hareketi yapmaya devam et. Her nefes aldığında yukarıya doğru açıl. Göğsünü ellerinin arasına doğru it. Ve nefes verirken çeneyi göğse doğru çek. Sırtını kabart. Hareket ve nefes uyumuna dikkat ederek yap lütfen. Ve şimdi yine bağdaştasın. Buradan ellerinle ileriye doğru yürümeye başla. Yürütebildiğin kadar yürüt ve bunu kalçanın yerden kalkmayacağı noktaya kadar devam ettir. İki oturma kemiğinde yerde, kalça yerden kalkmıyor. Eller ileriye doğru uzadı. Başını rahat bırak, boynun rahat. Kuyruk sokumunu yere doğru ağırlaştırırken başın tepesi de ileriye doğru uza.
Burada rahat nefes al, ver. Ve ellerini olduğu yerden sağ tarafa doğru yürüterek sağ bacağın üzerine kapan. Bir üç nefeste burada kal. Nefesin burada nasıl bir onu fark et. Ve yavaşça ortaya doğru yürüt ellerini. Ve diğer taraf için sola doğru yürüt. Ve sol bacağına kapan. Rahat nefes al ver. O yan bedendeki açılmayı, rahatlamayı hisset. Ve yavaşça ortaya doğru gel. Sırtı dikleştir parmakları kendine doğru yürüterek. Kalçaların üzerinde işte dengeli otur yine. Ve sağ elini başın tepesinden götür, sol kulağına yerleştir. Sol elin nazikçe zemine temas etsin. Ve sağ elin ağırlığıyla başın sağ tarafa doğru devrilsin. Ama sadece elin ağırlığı, baskı yok. Omuzlar kulaklardan uzak. Nefes al ve verirken sağ el gelsin yere. Sol el sağ kulakta. Omuzları kulaklara yaklaştırma. Bırak. Nazikçe sola devrilsin yine burada da sol elin ağırlığıyla. Ve esnesin boynun. Nefes rahat. Ve yavaşça çöz elleri. Başını bir sağa bir sola şöyle bir devir, bir rahatlat. Nazikçe ama. Hareket sadece boyunda. Omuzlar kulaklara yaklaşmıyor. Omuzlar sabit. Kafanı bir sağa, bir sola, yani kulağını başını omzuna değdirme gibi bir çaban yok. Nazik nazik ortada nefes al. Verirken bir sağa devir, bir sola. Şimdi ortada yine nefes al. Verirken yukarıya bak. Ve gel ortaya tekrar, verirken nefes, çeneyi göğse doğru çek. Yine bunlar çok ufak ufak nazik hareketler. Zorlamaktan kaçın. Şimdi elleri şöyle ufak ufak bir esnettikten sonra dört ayağa doğru gel. Masa pozunda eller omuzların altına yerleşti. Omuz genişliğinde, dizler kalçaların altında ve kalça genişliğinde. Ayak parmakların takılı kalabilir. İstersen ayaküstü yerde de olabilir ama şimdilik ayak parmaklarını tak. Kedi inek esnemesi. Bunu yaparken avuçlarının o içini iyice zemine bastır. Nefes alırken göğsünü yere doğru bırak, belini yere doğru bırak ve aç göğsünü yukarıya, bakışları yukarıya doğru çevir. Nefesi verirken yeri iterek, çeneyi göğse doğru alırken sırtı yuvarla ve kürek kemiklerini uzaklaştır birbirinden.
Aldığın nefesle açıl. Bel çukurlaştı. Nefes verirken çeneyi çektin, göğüse, sırtı yuvarladın. Bunu yaparken omurgada neler oluyor? Bunları da hissederek, nefesinle harekette kalarak yapmaya devam et. Ve dizleri hafifçe geriye alarak dirsekleri yavaşça geriye doğru al ve göğsü yavaşça mata doğru bırak, gövdeyi, kalçayı bırak, ayaklarının üstünü bırak ve elleri göğsün iki yanına yerleştir kobra için. Aldığın nefese yükseldin kobraya, verirken in aşağı. Küçük bir kobra yapıyorsun. Ellerini eğit, al nefes, yüksel kobra. Ver nefes, in. Kalça kaslarını kullan burada, belin sıkışmasın. Al nefes, yüksel, tekrar bir tane daha. Ver nefesin. Şimdi al nefes, yüksel ve sağ omzundan dön bak. 3, 2 ve 1. Yavaşça indir gövdeyi. Boşalt nefesini ve tekrar al nefes, yüksel. Sol omzundan bak. 3, 2 ve 1. Gövdeyi bırak yere. Şimdi aldığın nefese tekrar bir kobraya yüksel. 3, 2, 1 ve in aşağı. Verdiğin nefeste ön kollarını mata yerleştir. Avuç içleri yerde, dirsekler omuzların altında ve şöyle dirseklerini iterek omuzlarını geriye doğru al. Kürek kemiklerini aşağıya doğru bastır. Sphinx pozu. Şimdi aldığın nefeste dirsekleri kaldır ve nefes verirken yavaşça dirsekleri yerleştir. Al nefes, dirsekleri kaldır. Nefesi verirken dirsekleri indir. Ellerini yere iterek kaldır dirsekleri ve ver nefes, indir. Aldığın nefes yüksel, kal. 3, 2, 1 ve nefesi verirken ayak parmaklarını tak. Eller göğsün iki yanında. Dizlerin arası biraz açık bir şekilde çocuk duruşuna gel. Buradan kobraya gideceğiz. Ellerini yeri iyice kavra. Göğüs yerden sürüyerek aldığın nefeste kobraya yüksel. Nefes verirken kalça topuklara gitti. Tekrar göğsü yere yaklaştırabildiğin kadar yaklaştır ve iki elin arasından geçirerek al nefes kobra. Ver nefes kalça topuğa. Bir tane daha. Aldığın nefeste göğsü yaklaştırabildiğin kadar yere yaklaştır ve yüksel kobraya. Boynunu, omuzlarını sıkıştırmadan. Bir tane daha al nefes, yüksel kobraya ve kal.
2, 1. Şimdi <clears throat> dört ayağa gel. Eller omuzların altında, dizler kalça altında, kalça genişliğinde. Sağ eli koyduğun yere sol elle yukarıya doğru uza. Sağ elini yere iterken sol kol yukarı uzuyor. Boynun rahatsa bakışlar da sol ele doğru olsun. Sırtın açılsın biraz. Şimdi sol eli mata yerleştir. Ve sol elini sağ koltuk altına ileriye doğru uzatarak sol omzunu ve başının sol yanını mata yerleştir. Sağ kolunu da rahatsan yukarıya doğru uzat. Ve hatta daha da rahatsan beline dola sağ kolunu. Kal burada. 3, 2 ve 1. Yavaşça sağ elini koy. Sağ elini aldığın destekle yüksel. Diğer taraf için. Şimdi sol eli yerleştir masada ve sağ kolla yukarıya doğru açıl. Bırak sırtın açılsın. Bakışlar rahatsan sağ ele doğru. 3, 2 ve 1. Sağ elini şimdi oradan indirerek sol koltuk altından aşağı doğru gönder ve sağ omzunu ve başının sağ yanını yerleştir. Sol kolunu da beline dola ve kal burada. 3, 2 ve 1. Sol elini koy yere ve destek aldığın destekle yüksel. Masaya gel. Sağ ayağını aldığın nefesle sağ elinin içine yerleştir. Sol diz hafifçe geriye gitti. Kalçayı yere doğru bırak. Al ellerini beline. Sırtı uzat ve sol dirseğini getir sağ dizinin dışına yerleştir. Avuç içlerini birleştir, bastır birbirine ve dön omzundan yukarıya doğru bak. Bir omurgayı rahatlat burada. Nefes rahat. 3, 2 ve 1. Yavaşça çöz elleri, sol elini yerleştir yere. Sağ kolunu yukarıya doğru uza ve sırtını yasla geriye. Açılsın sırtın burada. 3, 2 ve 1. Sağ elin geldiği yere sağ adımını gönder. Buradan bir aşağı bakan köpek duruşuna geç. Burada bir dinlen. Topuklarını sırasıyla yükselterek bacak arkasını rahatlatabilirsin burada. İki topuğunu yükselt. Karnını üst bacaklarına doğru yaklaştır ve sırtını iyice uzat burada. Ve şimdi topuklar yere gelsin. Sırtın uzunluğunu koruyarak ve ellerini yeri iyice iterek omuzları bırakma. O ellerle yeri iyice it. İki dizi bükerek karnını üst bacaklarına doğru it. Ellerine de yeri iterek burada sırtında uzama bul. Nefes rahat. Kal burada. Şimdi iki topuğun yere geldi.
Ve diğer taraf için önce iki dizini yere koy. Sol ayağını sol elinin içine yerleştir. Sağ dizi biraz geriye doğru al. Kalçayı yere doğru bırak. Al nefes, bir sırtı uzat. Uzun bir omurga. Ve şimdi sağ dirseğini sol dizinin dışına tak. Yine bir uzat sırtı, avuç içlerini birleştir ve avuç içlerini birbirine iterek sağ dirsek sol dizi itiyor. Dön. Yukarıya doğru bak sol omzundan. Omurga rahatlasın, bir açılsın. Ve şimdi sağ eli koy yere. Sol kol yukarıya doğru uzuyor. Sırtını yasla geriye. 3, 2 ve 1. Sol elinde geldi yere. Ellerini bas yere ve buradan aşağı bakan köpeğe geç. Aşağı bakan köpek duruşundan yavaşça dizlerini yere yerleştirerek bacaklarını öne al, otur ve sırtını da yavaşça zemine doğru bırak. İki dizini de karnına doğru topla. Kollarını iki yana doğru aç ve iki dizini de sağ tarafa doğru devir. 5 nefes burada kal ve bel omurlarına son bir dokunuş da burada yap. 3, 2 ve 1. Al nefes, dizleri ortaya doğru topla, karnına doğru. Ve nefesini verirken iki dizini de sol tarafa doğru devir. Bakışlarını sağ eline doğru çevir. 5 nefes de buradasın. Nefesler rahat olsun lütfen. 3, 2 ve 1. Dizleri karnına doğru topla. Belini hafifçe yere doğru bastır. Böyle sağa sola dizleri hafif hafif sallayarak minik bir masaj yap beline. Al bir nefes. Verirken bacaklarını uzat ileriye doğru, mata yerleştir ya da hangi zemindeysen bulunduğun zemine yerleştir. Bacakların arası kalça genişliğinden biraz daha geniş olsun. Başın, boynun rahat olsun. Bedenin her çeşit gerilimden arınmış, her türlü ifadeden sıyrılmış olsun zihnin. Ve şimdi göz kapaklarını nazikçe kapat. Avuç içlerin bedenin iki yanında yukarıya doğru dönük olsun. Bir 3 dakika kadar burada son şavasana derin dinlenme pozunda kalacağız. İstersen süreyi daha uzun tutabilirsin.
Bütün bedenini ayaklarından, ayak parmaklarından başlayarak başın tepesine doğru acele etmeden yavaş yavaş şöyle bir tara. Gözler kapalı, çenen rahat, ağzının içi rahat. Şöyle bir yutkun, boğazını da rahatlat. Ve Şavasana pozunda çabasızca nefesinin doğal akışıyla kal. Zihninden geçen düşünceler, onları sadece gözlemle, bırak gelip geçsinler. Her seferinde dikkatini nefesine doğru çevir. Nefesine ve bedenine. Sen bu pozda kalmaya devam et. Ben burada noktalıyorum ama lütfen en az 3 dakika kadar kalmaya çalış. Yaptığın bu pratik bedenine, omurgana şifa olsun. Omurganı canlı ve dinç tutsun. Benimle pratik yaptığın için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yaptığın çalışma şifa olsun. Namaste.